Herkese merhaba, Hakkım Var programına hoş geldiniz. Bugün sizlere kentsel dönüşüm ve sorunlarını ele alacağız. Anlatmaya çalışacağız. Konuğumuz Serkan Çakmaklı. Daha önce de programımıza katılmıştı kendileri. Kentsel dönüşümün belli bir bölümüne kadar konuştuk onunla. Şimdi onun devamını yapacağız. Hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş bulduk Emel Hanım.
Daha önceki bölümde riskli yapı, bunları anlattık, tespiti anlattık, güçlendirme ve yıkım kararı süreçlerini, dava süreçlerini, itiraz süreçlerini anlatmıştık. Şimdi ise şuradan devam edelim. Yıkım kararı verildi diyelim. Sonraki durumuyla ilgili kararlar nasıl alınır?
Şimdi kısaca şuna değinmekte fayda var Emel Hanım. Kanunda Nisan 2016 yılında yapılan değişiklikle artık bunu daha önce de belirtmiştik. Bina yıkılmadan önce de arsa sahipleri 3'te 2 çoğunlukla karar alabilme hakkına sahipler. Kanun daha önceki metninde bina yıkıldıktan sonra bu kararı alabilecekleri düzenleniyordu. 2016 Nisan itibariyle artık bina yıkılmadan önce de bu kararı alabilmekteler. Riskli yapı kararı kesinleştikten sonra binanın yıkılmış olup olmadığına bakılmaksızın malikler arsa payı bakımından 3'te 2 çoğunlukla bir karar alacaklar. Bu karar bir kat karşılığı inşaat usulü şeklinde olabilir, bir hasılat paylaşımı şeklinde olabilir, yeniden bir eser sözleşmesi çerçevesinde bina yaptırmak şeklinde olabilir.
Hı hı.
Peki malikler bu kararı nasıl alacaklar?
Evet.
Hangi usulle alacaklar? Şöyle, öncelikle kanunun yine kanun ve yönetmeliğin eski halinde bir toplantı yapılmasından bahsediliyordu. Fakat 2016 yılının Ekim ayında kanun uygulama yönetmeliğinde yapılan değişiklikle artık toplantı yapma şartı kaldırıldı. Yani toplantı yapılır ifadesi yönetmelik metninden çıkartıldı.
Hı hı.
Şimdi böyle olunca biz bu tarihten itibaren, Ekim 2016'dan itibaren bu kararları artık bir toplantı yapmaksızın almaya başladık. Bunun için maliklerin 3'te 2 çoğunlukla bir araya gelerek veya elden bir karar dolaştırmak, bu kararı imzalatmak suretiyle 3'te 2 çoğunluğu oluşturmaları esasen mümkün.
Bir kararı elde imzalayabilir. Evet. Hı hı.
Bu kararı aldıktan sonra bu karara katılmayan maliklere Bu karara katılmalarını ihtar eden bir ihtarname göndermek durumundalar.
Hı hı.
Bu karara ihtarname kendileri ulaştıktan itibaren 15 gün içerisinde onların da bu karara katılmasını, aksi halde paylarının satışı için Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne veya ilgili ilçe belediyesine başvurulacağına dair bir ihtarname. Bu ihtarnamenin ekinde de alınan karar örneği, müteahhitle bir sözleşme imzalanmış ise bu sözleşme örneği, bunun dışında sözleşmenin eki olan vekaletname gibi, paylaşım krokileri gibi ne varsa, bir de son olarak SPK lisanslı bir şirkete yaptırılmış olan değerleme raporu.
Hı hı.
Bütün bunları anlaşmaya katılmayan maliklere noter kanalıyla anlaşma sağlayan 3'te 2 çoğunluk bildirecek.
Hı hı.
Bu 15 gün içerisinde o malikler de gelip anlaşmaya katılmak isterlerse aynı şekilde gelip bu karara katılacak ve sözleşmeyi imzalayacaklar.
Niye istemezse esas sorun da orada.
15 günlük süre içerisinde bu karara katılmayanların payları artık Çevre Şehircilik riskli alanlarda Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından, riskli yapılarda da ilçe belediyeleri tarafından bir açık arttırma, bir ihale usulüyle satışa çıkartılacak.
Hı. Bu uygulamada yapılan bir süreç mi?
Tabii özellikle riskli yapılarda bu uygulama artık tamamen oturmuş durumda.
Çok fazla.
Çok sayıda pay bu şekilde satılıyor. Kısaca toplantı artık yapılmıyor demişken bir hatırlatma yapmakta fayda var.
Hı hı. Evet.
Yakın zamanda İstanbul 4. İdare Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlar var. Yönetmelik her ne kadar toplantı ifadesini yönetmelik metninden çıkartmış olsa da orada halen şu ifade kalmış durumda. Diyor ki malikler öncelikle oy birliği ile anlaşmaya çalışırlar. Oy birliği ile anlaşamazlarsa 3'te 2 çoğunlukla yapılacak olan projeye karar verirler diyor.
Karar alır.
Şimdi 4. İdare Mahkemesi vermiş olduğu birkaç kararında dedi ki kanunda yönetmelikte halen oy birliğiyle anlaşmaya çalışılır şeklinde bir ifade var.
Hı hı.
Siz peki burada oy birliğiyle anlaşmaya çalıştınız mı? Bunu ispat edin.
Hı, evet.
Şimdi tabii burada oy birliğiyle çalışılır şeklindeki, anlaşılmaya çalışılır şeklindeki ifade metinde kaldığı için halihazırda bunu yapmanın yolu da aslında bir toplantı yapmak. Çünkü bunu başka türlü ispat etmeniz mümkün değil.
Kesinlikle.
Dolayısıyla madde metninin lafzına baktığımız zaman sanki yine aslında bir 4.
Toplantı yap diyor aslında bir yerde.
İdare Mahkemesi'nin kararları ışığında bir toplantı gereksinimi var gibi görülüyor. Aksi yönde karar var. İstanbul 10. İdare Mahkemesi'nin aksi yönde, yani 3'te 2 çoğunluğun sağlanmış olmasını yeterli bulan bir kararı var. Açıkçası bu kararlarla ilgili bölge idare mahkemelerinden gelen onama veya bozma kararları üzerine kesin bir yorum yapabileceğiz.
Dediğim gibi her ne kadar yönetmelik metnindeki toplantı şartı kaldırılmış olsa da burada bu tip mahkeme kararlarının önüne geçebilmek adına öncelikle bir toplantı yaparak oy birliğini sağlama yönünde bir adım atmanın faydası var.
Hı hı. Daha sonrasında zaten 3'te 2 sağlanırsa karar alabilirler.
Doğrudur, bu toplantıda
Aynı ama toplantı sürecini en azından yapmak lazım. Çünkü herhalde içtihat tam olarak oluşmadı. Farklı görüşler de var ortada.
doğru, yönetmeliğin ilk halinde çünkü bu toplantıyı aynı bizim kat malikleri kanunumuz, kat mülkiyeti kanunumuzdaki olağanüstü toplantı şartı gibi bir şarta bağlıyordu.
Hı hı.
Yani diyordu ki yöneticinin, denetçinin veya kat maliklerinin 1/3'ünün talebi üzerine bir toplantı yapılır diyordu.
Hı hı.
Sonra bu hükmü biraz değişikliğe uğrattı yönetmelik. Dedi ki maliklerden birinin istemi üzerine böyle bir toplantı yapılır dedi. Son olarak da bahsettiğim gibi Ekim 2016 değişikliğiyle artık oradaki toplantı ifadesini yönetmelikten çıkarttı. Burada kanun koyucunun bir yönetmelikte yapacağı değişiklikle esasen tam olarak bu kanunun amacına uygun şekilde oy birliğiyle anlaşılmaya çalışılır ifadesini de kaldırmış olsaydı, biz diyecektik ki o zaman hiç toplantı yapmadan elden bir karar dolaştırmak suretiyle dahi siz 3'te 2 çoğunlukla karar alabilirsiniz.
Evet.
Fakat şu an açıkçası buna biraz mesafeli yaklaşıyoruz ve Bölge İdare Mahkemesi kararlarını bekliyoruz.
Hı. Tabii biraz önce anlattığınız olayda aslında karara katılmayan maliklerin payı satılıyor diyorsunuz. Bu satış süreci de çok uygulanılır hale geldi ki yani biz şeyi biliriz, evet, icra vasıtasıyla satışlarda illaki rayiç bedeli altında bir satış gerçekleşiyor genellikle. Peki bu satış süreçlerinde de bu geçerli mi?
Burada satış sürecinde icra iflas kanunumuza herhangi bir atıf yapılmamakta. Bu tamamen Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün veya belediyelerin eliyle yürütülen bir ihale süreci. Burada ne oluyor? Malikler anlaşma sürecinde anlaşmaya katılmayan maliklerin arsa paylarının değerlemesini SPK lisanslı bir şirkete yaptırıyorlar.
Hı hı.
Fakat sonrasında satış başvurusu yapıldıktan sonra belediye veya Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü o arsa payının satışa esas değerlemesini kendi bünyesinde yer alan bir değerleme komisyonu aracılığıyla yaptırıyor.
Hı.
Bu değerleme komisyonunun yaptığı değerleme üzerinden arsa payı satışa çıkartılıyor. Fakat malum bizim icra iflas kanunumuzdaki ihalelerde her iki satışta da hem birinci satışta hem ikinci satışta muhammen bedelin, yani belirlenen bedelin %50'sinden satışa çıkarılmaktayken burada böyle bir husus yok.
Hı hı.
Burada doğrudan belirlenen bedel üzerinden arsa payı satışa çıkartılıyor.
Bu satışa kimler katılabiliyor?
Evet.
Yönetmeliğin eski halinde, daha doğrusu kanunun eski halinde sadece anlaşma sağlayan malikler. Yani bu ihale dışarıya açık bir ihale değil idi.
Kendi içinde aslında satış yapılıyordu.
Evet, sadece diyordu ki anlaşma sağlayan malikler bu ihaleye katılabilir. Yani 3'te 2 çoğunluğu oluşturan malikler. Fakat son torba yasa değişikliğiyle burada bir değişikliğe gidildi. Bir farklılık getirildi. Bu ihalelerin üçüncü kişilere, yani dışarıya açılması ifadesi madde metnine eklendi torba yasa değişikliğiyle.
Hı hı.
Fakat burada şöyle bir karışıklık var. Hala tam bir netlik yok bu konuda. Öncelikle malikler arasında, yani anlaşan maliklerin katılacağı bir ihale yapılıp alıcı çıkmaz ise sonraki ihalelerde mi üçüncü kişilere açılacak? Yoksa doğrudan ilk ihale üçüncü kişilere açık mı olacak? Kanunda bununla ilgili henüz bir netlik yok ve bu kanun değişikliğinden, torba yasayla yapılan bu kanun değişikliğinden sonra da bir yönetmelik henüz çıkartılmadı.
Bayağı boşluk var ortada.
Bu konuda bir boşluk var. Bu konuda açıkçası bir yönetmelik düzenlemesi bekliyoruz. Bu yönetmelik düzenlemesiyle artık ihalelere üçüncü kişilerin hangi aşamada katılabileceğini netleştirmiş olacağız.
Hmm. Uygulama şu an ne durumda peki?
Uygulamada şu an yine anlaşma sağlayan maliklere satış yapılmakta.
Ha, devam bu şekilde gidiyor.
Biraz aslında şunu da belirtmek lazım. Genelde idarenin, yani Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün ve belediyenin belirlemiş olduğu değerler esasen rayicin de bir hayli üzerinde.
Hmm. Ha, enteresan bir durum olmuş bu.
Hani biz tam icra iflas kanununa tabi ihalelerde biz aslında tam tersini yaşarken bu 6306 sayılı kanun kapsamında yapılan satışlarda rakamlar son derece yüksek olarak belirlenmekte.
Evet.
Zaten az önce bahsettiğim torba yasa değişikliğinin amacına baktığımız zaman son zamanlarda yapılan ihalelerde bu bedeller o kadar yüksek belirlenmekte ki anlaşma sağlayan malikler dahi bu ihaleye katılıp arsa payını satın almamaktalar.
Ala, hmm.
Dolayısıyla ard arda satışlar düşmekte, zaman kaybına sebep olmakta. Dolayısıyla kanun koyucu burada bir değişikliğe giderek üçüncü kişilere de bu ihaleleri açarak en azından birinci ihalede bu satışların tamamlanmasını amaçlamış durumda.
Olayı bitirmek lazım. Evet.